Ah, ne güzel bir oyuncak. Ay ay. Ay. Arkadaşlar bakın ne güzel bir oyuncak. Ay. Ay. Oğlum. Ne oldu anne? Gel. Geliyorum anne. Sana bir şey göstereceğim. Geliyorum anne. Oynayacağımla. Ne oldu anne? Bir şuradaki kapı açsana. Tamam bakayım. Ne? Ne? Arkadaşlar bir buna bakın. Bir de ona bakın. Bir buna bak. Bir de buna bak. Bir buna bak. Ne? Nasıl anne? Nasıl oluyor bu? Ben böyle olamaz diye biliyordum. Hayır böyle olamaz. Nasıl aynı X olabiliyor? Lollipop satmışlar bize. Ulan şerefsizler, ulan şerefsizler. Ne mallar ya.